Tam metre gitti. Vatos da alır öyle hızlı gider.
Yapıştırır gider o da.
Vatos gibi hiç gelmiyor bu kanka ya. Kötü basıyor. İyi almış ama.
Vatos da o kadar kafa atar mı abi güm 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 güm.
Yok.
Geliyor şimdi.
Sinarit gibi. Şimdi bir saralım.
Bana da öyle dedim.
Ona benziyor.
Ben ilk etapta siz yok dedim. Sina'ya benziyor.
Suyundan çıktı çünkü kendi geliyor ama.
Ne düşünüyorsunuz balık hakkında?
Sinarit diyorum ben.
Vatos böyle yapmıyordu. Vatos yine basıyordu aşağı.
Seni.
Aynen.
Az kaldı.
Sinarit diyorum. Geldi mi? Ayna yaptı mı?
Yok abi az daha var abi, az kaldı.
Kaptan.
Şimdi.
Aynen. Oo, bir ton.
Oo sinarit abi.
Ben sana dedim ama de.
6-7 kilo.
Ha?
Şey Laos Laos.
Laos, Laos.
Laos abi dur.
Laos. Şişti de geldi zaten.
Al abi al. Oo 10 kilosu var bunun. Vallahi 10 kilosu var Hasan abi.
Helal!
Allah!
İyi, güzel.
Bakayım.
10 kilosu var abi. Hey!
Be.
Helal be helal.
Helal be.
Alırız sen.
Oh.
Helal.
Allah!
Bu ne abi ya?
Ulan bu ne?
Allah.
Kanka!
10 kilodan fazla.
Bu ne lan? <laughs> Adam dedi ama dua etti ya.
Toplayın oltaları. Toplayın gidiyoruz.
Bu adam dua etti ya.
Yakalayalım, yakalayalım o polisi.
Tebrikler abi.
Adam dua